Dün Çanakkale yangınını konuştuk ya, bir izleyicimiz yangının başlama anını çekmiş. Diyor ki Çınarlı köyünde oturuyorum. Çanakkale merkezden Çınarlı'ya dönüyordum. Çevre yolu orta şeritteydim. Baktım sağ şeritte bir araç durmuş. Elinde şişe suyla bir kişi koşuyor. Yangın çıkmış söndürmek için. Ben de durdum diyor hemen. Aracındaki yangın söndürme şeyini almış ama aracı küçük olduğu için yangın söndürme şeyi de küçük. Diğer insanlar da koştular diyor. Herkes arabalarındaki işte yangın söndürme tüplerini kullandı. Söndüremedik. Hatta diyor ayağımla da bastım diyor. Ama ben size söyleyeyim diyor. Burada diyor herkes komplo teorisi atıyor tutuyor diyor. İzmarit'ten çıkmış diyor yangın. Bizim gözümüzün önünde çıktı Büyük Çanakkale yangını diyor. Yani İzmarit'ten çıktı. Hemen diyor yüz on ikiyi aradık falan ama diyor rüzgar o kadar şiddetliydi ki hem biz söndüremedik hem de yangın söndürme gelene kadar aldı başını gitti. Ama ben gözümle tanık oldum diyor. Bakın yolun kenarı hakikaten öyle bir şımarıklık var ki ya bizde hala iki bin yirmi beş arabadan çöp atma var ya. İzmarit atma var kardeşim. Ağustos ayı görmüyor musun? Çatır çatır kuru ot. Oraya izmaritini atarsan bunun yanacağı artık belli. Einstein olmaya gerek yok yani. Bak size söyleyeyim işte hiç efendim o mu yaktı bu mu yaktı. Al işte nasıl çıktı bu ya. Hakikaten bir de sorumluluk kendimizde yani. Bunu da bir izleyicimiz bizimle paylaşmış bu tecrübesini. Onun için ben de özellikle göstermek istedim.